Hepinize merhaba arkadaşlar. 11. sınıfın ilk ayı gittiğim dershaneden arkadaşlarımla buluşacağız. 4,5 yıldır buluşacağız diyorduk ve asla buluşmuyorduk. O gün geldi. Bakalım nasıl oldular, nasıl değiştiler göreceğiz hepsini. Beklemede kalın. Daha yeni güneş kremi sürdüm. O kadar parlıyor ki bir de güneşin altındayım. Gözüme nur inmiş gibi. Gözüme değil yüzüme. Delireceğim. Umarım bir an önce gider şu güneş ya. Eridim. Abi size kombinimi göstermek istiyorum. Ama yapabilir miyim bunu bilemiyorum. Şimdi şuraya koyacağım. Fırlama sakın. Evet. Böyle. Keşke bir çanta olsaydı. Bu arada altındaki de uzun yani. Nasıl bir fit check bu anlamadım ama. Of. Otobüs geliyor. Allah kahretmesin. Bay bay. Evet. Ay fit check olmuyor lan. Niye olmadı? Şöyle yapalım. Telefon düşmez umarım. Nasıl olmuş bacım? 5 yıl sonra ilk defa buluşabildik yani. Şükürler olsun ya Rabbim. Daye miro miro, daye mara miro. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz geç kalacağız. Daha doğrusu bu geç kalacak.
Ben her zaman.
Her zamanki gibi Şerife merhaba.
Merhaba, en erken ben geldim.
Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza? Aa, hayır yapma. Ha, başlatma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Gamze, ben Murat.
Ben Yasin Gököz.
Ben Şerife.
Yarışmaya Adana'dan katılıyoruz.
Ben de Gamze.
Sağ ol Gamze.
Yürüyelim.
Gamze kaldır kız. Kaldır kolları havaya.
Kaldır kol. Neydi o?
Medine'ye varamadım. Gül kokusu alamadım. Ben Resul'e
<laughs>
Evet. Evet.
Depresyondayım. Ya böyle garip çıkıyor ya.
Video
Ya çekemedim.
Evet, beraber şu an. Bunun adı Ömer. Medine'ye. Neyse. Abi şu an yürüyoruz. Ben de yürüyorken size bir şarkı söyleyeceğim.
Omuzumda düğümlenen hıçkırık olayım.
Olayım. Meyle.
<laughs> Hayır o söylendi.
Bu başka oyun ama.
Değil mi?
Aynen.
Tekrar söyleyebiliyor muyuz?
Manifest. Ben de onu söyledim.
Ya. O söyledi.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. R.
Ramazan.
Benim de ilk aklıma geldi. Ha, rengarenk.
Rengarenk.
<laughs> Gözüm yarrak olmadı yara.
Ay.
Oldum rengarenk.
Ay.
K.
Gençlik
K.
K.
ölmüş. Kakanın K'si.
Kalbimde.
Ya sus ya.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın?
Eğleniyorum.
Yok.
Neyle mi?
Evet.
Bıraktım. Sonbaharda. Ah.
Bu aşk kaç beden giyer, söylesene sevgilim, bu kalp kaç defa sever, <laughs> böyle miydi? R.
Ya yine mi? Dur.
Zamansız çok başta.
Dur. Hangimiz sevmedik? Çılgınlar gibi.
Seni çılgın seni. Şerife niye söylemedi?
İstersen
Şerife'yi biliyorum.
Beni fark eden, fark ettim bir şey.
İyi. Ya.
İstanbul'da sonbahar.
Ben
Aynen. Ya direkt İstanbul.
İstersen bana ukala mukala de. El üstünde tutulmazsan hep ben karım prensesler.
Rüyalar, rüyalar bir bir gerçek oldular.
Ha.
Kaygılar.
Neyle arıyorsun?
R. Evet.
Renk renk çiçeklerle gelsen de.
Ha, renk renk çiçeklerle gelsen de. Devamını unuttum.
Arka planına gelsen.
<laughs> Neyse gelsen de. Olmaz.
Ya yine mi Zem? Zonguldak.
Ne?
Zonguldak. Bir dakika.
Wow.
Güzel bir şey bulacağım.
Çok acıklı bir türkü.
Ah gece sıfır tolerans, hadi durma yüreğim kurudu, yakamam bir daha.
Ya renkli rüyalar
Renkli rüyalar
mı?
otelinde. Şelim ya.
E.
Eskimiş senele.
Ehlen ve sehlen çok zaman kaybetti deve pireyle ben de küçüktüm eskide.
Ya.
Göğe bakardı gözlerim dönerdi maviye.
Lan. Sen ya.
Gergedanın ezik kalbim üzerine koşturması aynı benim parklarla yepyeni bir hayal alması.
Helal ya. Küçük bir koreyarak çıktın sen.
Tabii oğlum.
I mı?
Tam var.
Sana A.
Şey bir tane şarkıcı vardı. O olmazsa ne olmaz.
Aman aman aman.
Ha.
<laughs> Gamze yapma şöyle şeyler.
Abi biz yine foruma geldik.
Oh my god.
Hadi halk oyunları oynayalım ben söyleyeyim.
On. Onda bunda şundadır.
Aa parmağım
Andadır.
Hadi aynı.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Baba.
Söyle.
Ben R.
Benim gönlüm.
R.
M.
R.
R R ondan R R sen de R R.
R sende.
Rüzgarla alakalı tamam.
Aa şey.
Rüzgara bıraksam kendimi.
Neydi o ya? Caddeler. Rüzgarları bak şimdi camımı sıklıyor. O kadar çok bağlanmışım yerinde hiç dolmuyor. Anladım aşkım, bu kalp sensiz atmıyor. Hatırlar gibiyim sanki ilk çekip gidişini. İki kere iki ceza eder net.
Ne haber? Gel sen benden bir haber. Merak ettim. Öldün mü kaldın mı? Endişelendim. Bu hayat çok zor malum.
Kesin uçuyor zaten.
Aynen.
Bir bay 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 değil mi?
Bye bye.
Aa.
Aa.